Kapı çaldı ya. Kim o? Kim o? Kim o? Kim geldi? Kimse yok. <gasps> Bu da ne böyle bir kutu? Hemen alayım böyle. Üstünde gizli kutu yazıyor. Ay ben böyle gizli şeylere dayanamam. Hemen açmam gerekiyor. Şu parçala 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 parçala. Not çıktı. Squid Game üç oyunları. Ne? Squid Game üç oyunu mu? Ya geçen sefer katıldığımızda çok kötü şeyler olmuştu. O yüzden bu sefer ailemi tehlikeye atmayacağım. Kendi başıma Squid Game oyunlarına kendim katılacağım. Yes be. Ay çok bağırmayayım, annemler duymasın. Squid Game üç oyunlarına katılmam ve o parayı aileme getirmem lazım. Ay çok heyecanlıyım.
<laughs> Şuraları da süpüreyim. Oh, bütün evi mis gibi ettim. Bir tek yatak odası kaldı. Şöyle yatak odasını da süpüreyim. Ana, bu da ne? Ay, Yusuf bana hediye mi aldı acaba ya? Şunu hemen şuraya bırakayım da kutuyu açayım. Ay, sürpriz yapmaya da bayılır he. Acaba ne aldı ya? Hemen kutuyu açıyorum. İçinden bir mektup çıktı. Ana, bana aşk mektubu mu yazdın Yusuf? Bu ne ya? Squid Game üç oyunlarına katılım hakkı kazandınız. Ne? Squid Game üç oyunları mı? Allah'ım, daha önce neler başımıza gelmişti. Az daha Squid Game oyunlarında ailecek ölüyorduk. Bundan kimsenin haberi olmaması lazım. Squid Game üç oyunlarına gideceksem tek başıma gitmeliyim. Ailemi asla tehlikeye atamam. Hayır. Ay, onlardan habersiz nasıl gidebilirim acaba? Gece gizlice gideceğim. Hiç kimseye söylemeden Squid Game üç oyunlarına katılacağım. O parayı kazanıp geleceğim. Ailem asla bundan haberdar olmamalı.
Hmm, ay Squid Game oyununa gelmişim. Anne baba Arıgiller, sizin burada ne işiniz var? Ben buraya tek başıma gelecektim.
Aa! Ne?
Hayır.
Ya senin burada ne işin var aslında?
Ece!
Ben gelecektim buraya.
Asıl senin burada ne işin var? Tek başıma gelecektim ben.
A- Asıl hepinizin burada ne işi var?
Ya.
Sadece ben gelecektim.
Ya
Ya.
Ya size de bir kutu verdiler mi?
abo.
Evet, verdiler.
He. He.
Bana da bir kutu verdiler.
Benim kutumdan büyük çıktı.
Allah'ım yarabbim, siz niye geliyorsunuz?
Allah'ım ya, siz niye geldiniz?
Ben kendimi feda ederdim ya. Allah'ım ya. Of ya.
Hayatımız, hepimizin hayatı şu anda tehlikeye girecek.
O zaman siz çıkın.
Of.
Ya of ya.
Siz çıkın, ben girerim.
Öyle bir ihtimal yok, artık çıkamayız.
Artık giriş çıkış yok Yusuf. Sadece oyunu feshetmemiz gerekiyor. Gelin oyuna başlayalım bence bir an önce.
Koşun koşun içeriye koşun.
Koşun koşun koşun. Allah, bütün hareketler
Koşun.
Hı.
koştu. Çabuk olun.
Ay bakın altmış yedi altmış sekiz kişi var. Hani dört yüz elli altı kişi vardı ya.
Bir şey diyeceğim. Aa, bu sefer o kadar insanlar korkuyor ki az kişi gelmiş.
Ay.
Ama yetmiş beş kişi de o kadar az değil bence. Değil mi?
Bence de değil. Çok korkuyorum ya.
Galiba mini Squid Game.
Anne ben çok korkuyorum.
Bu mini Squid Game aynen. Olay ne? Beni buraya çağırdığınız zaman ne yapacağız burada?
Octopus. Biz çağırmadık seni, frontman çağırdı.
Yusuf.
Büyük ihtimal.
O kötü adam var ya.
Hayda.
Bizim oyunlara girmemizi özellikle ayarladı bence.
Frontman mi?
Oo, burası bu ne böyle kalabalık, böyle Şampiyonlar Ligi gibi.
Evet. Ay ben sadece bana bıraktığını sanmıştım.
Aha, gelin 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 çabuk.
Size de bırakmış.
Of var ya, adam var ya. Kesinlikle bunu bilerek yaptı. Bize oyun oynuyor.
Kesin ya.
Koşun koşun.
Aha beş saniye sonra başlıyor. beş saniye sonra.
Üç.
Ekmek çıktı, koşun koşun, ekmek
Koşun.
beş, dört, üç, iki.
çıktı.
Aha, oyuncu, oyuncu seçeceğim.
Aha, kim? Oyuncu.
Ben görevli oldum.
Seçtim. Allah Allah.
Ben frontman oldum. Şaka yaptım.
<laughs>
Yok artık.
<laughs>
<laughs> Kostok.
<laughs> Hı.
Ay çok korkuyorum.
Kostok görevli olduysan bizi koru Kostok. Başladı.
Yes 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 yes. Yes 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 yes.
Aha başladı.
Bu ne ya?
Aha.
İlk oyun ne?
Abi.
Bir dakika.
Tabii ki de her zamanki gibi.
Red light, green light.
Squid Game üçte
Aha açılıyor.
O ne lan?
bu oyun var mı ki?
Oha.
Aha, bana ne geliyor?
Dur.
Kırmızı ışık, yeşil ışık. Yeşil ışıkla ilerle, kırmızı ışıkta dur.
Aha. Yani diyor ki kırmızıda ilerle, yeşilde dur diyor.
Evet.
Allah Allah.
Kırmızıda ilerle, yeşilde dur.
Şöyle.
Ay başlıyor.
Başlıyor.
Başlıyor. Başladı.
Koşun.
Ekmek çıktı.
Çok korkuyorum.
Allah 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 Allah.
Aa!
Hayır nasıl?
Olamaz, beni izliyor. Olamaz, öleceğim mi?
Lan. Lan.
Bir dakika,
Allah
Efe öldün mü?
benim benim arkamda bir kız ilerledi.
Allah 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 Allah. Lan.
Ha!
Önüme lazer gibi bir şey tutuyor.
Evet, o kızın sizi izlediğini gösteriyor galiba.
Evet evet evet. Allah Allah Allah. Oha, o ne lan?
Yanımda birisinin bıçağı var. Baba senin arkanda birisinin bıçağı var.
<laughs> Allah! Beni vuruyor.
Dikkatli ol Yusuf. Bıçak fırlatıyor.
Ya ben öldüm ya.
Nasıl ya? Canlan.
Ne?
Ne? <laughs> Nasıl canlanacağım?
Revive yap. Allah'ım ya, bıçak fırlatıyorlar ya hain
Hayır.
Oha.
kostoklar.
Şöyle atlayalım.
Bıçakları var.
Ben bir şey söyleyeceğim. Kart olanlar kimler bunlar ya?
Ben de bilmiyorum ya.
Allah'ım ya.
Olamaz.
Yoksa parayı almışlar.
Bilge'ye bak, en başta gidiyor. Ay, ölüyordum. Birisi bana bıçak atıyor.
Anne bıçak atmalarına izin verme.
Geçtim.
Baba bu arada sen öldüğünden emin misin? Belki taşa takılmışsındır.
Yok öldüm ya.
Aa, bir saniye. Kalp masajı yapsak?
Oh.
Ha?
<gasps> Oh my god.
<laughs>
Daha fazla bakamam.
Şok cihazıyla şoklayalım seni. Bir şekilde seni canlandırmamız lazım Yusuf. Bak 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 bak. Şu adamın elinde bıçak var çocuklar, görüyor musunuz?
Bakayım neredesin?
Ya bir şey söyleyeceğim.
He.
Bu bıçaklı olanlar kimler ya?
Bıçak değil, yerden taş alıp fırlatıyorlar.
Aa bak görüyorum, bak şurada bu.
Benim kedimin kafası nerede?
Ay bıçak var bak burada.
Ana.
Aa! Kedinin kafasını uçurmuşlar.
Aa!
<laughs> Bu,
Kedinin kafası
Ay.
abi bunlar bunlar cani cani.
yok.
Bak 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 şunda da var bıçak. Mavi kıyafetli. Bakın bunda da var.
Herkes mavi kıyafetle.
Hayır herkes yeşil. Mavi. Bak burada. Aa hayır.
Bakayım neredesin sen? Herkesin arasında seni görmek çok zor. Daha birisi başta mı?
Galiba.
Hayır. Yok yok o ölü ölü.
Ayakta mı ölmüş?
<laughs> Aya ayakta ölmüş. Yalnız yerde taşlar var. Aha, aha birisi gitti.
Ay, çok korkuyorum.
Hain Kostok nerede ölmüş? Bakayım. Ta adamın yanında bak. Yanında V I P var senin, gördün mü?
Bakayım.
Evet.
Aha. Aa, kapanıyor kapı.
Ya nasıl hemen
Rahmetli Yusuf'u nasıl
Hayda.
öldün?
bilirdiniz?
Kapı kapanıyor, hayır.
Ya siz dua edin, benim ayağım takıldı da düştüm. Yoksa var ya.
Ay çok korkuyorum anne.
Kötü bilirdik.
Anne bir şey diyeceğim.
Aha para geldi.
Birisini kaybettik bile.
Evet. Olamaz.
Ve Kaybettiğimiz kişiler tamamen kayboluyor.
Ben buradayım.
Ne? Ana.
Ben buradayım.
Nasıl burası?
Sesi geliyor ama babanın. Şimdi ruhun mu burada bizimle Yusuf?
Evet, ben buradayım.
Ruhu bizimle burada.
İkinci oyun valla bu ödülleri kazanıp Yusuf'u ameliyatla canlandırtıracağım. Ruhunla bedenini birleştireceğim.
Bir dakika, ne? Ne? Ruhu burada ama kendisi de burada.
<laughs> Evet, ben buradayım.
Bir dakika, ben
<laughs>
Ana.
babamın ruhunu nasıl görüyorum?
Sabahtan beri bizi kandırmış. Sabahtan beri bizi kandırmış. Aha.
Evet.
Aha Mingle.
Amingle.
Mingle.
Hayda.
Ay, ay.
Hayda.
Abo.
O zaman ne yapıyoruz
Benim en sevdiğim oyun
Abo.
biliyor musunuz?
Mingle.
O zaman eğer bakın ben her zaman annemle birlikte olacağım. Üç kişi derse birlikte oluruz.
Kazanmak için beş tur hayatta kal diyor.
Ne?
Allah.
Bir dakika.
beş tur.
İmkansız.
Ben, bana üç tur diyor bana. üç tur, üç tur, üç tur. Şu anda yirminin öndeyim.
Mandele.
Anne neredesin?
on sekizin.
Birlikte durmalıyız.
Ece nerede?
on beş, on dördün öndeyim. Lan
Ben
Ee, bir,
çıkın lan önümden.
altının, beşinin, dördün, birin.
yirminin önündeyim.
Annem nerede? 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 Nerede?
ikinin.
Ege falan on, onun önündeyim.
Heh, burada.
Heh.
İki oyuncu anne, yediye gel.
Aa, yirmi iki oyuncu.
Anne hayır, yediye gelme, altıya gel.
<laughs>
Hayır, altıya da gelme.
Lan çık, çık.
O tamam.
Ya defolun gidebilir. Sen kapat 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 kapat. Nasıl kapanıyor?
Baba git git, ignore ignore git ignore. <laughs> Hayır hayır hayır.
<laughs>
Kapat. Tamam.
Ben
Nasıl kapanıyor bu ya?
Ah, İlkeyle girdik. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
arkada arkada kilit var. Arkada kilit var. Arkada kilit var.
Kilitle. Aa, ay İlknur umarım ölmemiştir. Ben Ameli, Amelita diye biriyle girdim.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Allah'ım ya.
Bakın F'ye basarsanız itersiniz. C'ye basarsanız kucaklarsınız ona göre.
Harbi mi?
Nasıl C'ye basınca kucaklıyor muyum?
Bakayım. <laughs> Pardon İlke, sadece denemek için yaptım.
<laughs>
Olamaz. İlknur umarım ölmemiştir.
Kurtarın beni.
İlknur'u kovdum ama.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Oha oha oha.
Olamaz. Çık da ben de izleyeyim kız.
Abo sonra mı canlansam acaba tur bitince? <laughs> Anam öldük. Odanızda çok fazla kişi vardı diyor.
Ay.
Ben biraz bekleyeyim de bari tur bitsin.
Unutmayın.
Bizden birisi olunca ben direkt İlknur'u kovabildim. Duyuyor sonuçta bizi.
<laughs> Ay, bir şey diyeceğim. Üç tur varmış. İkinci turdasınız.
Evet.
Hadi. Hadi.
Şimdi Bilge
Aha.
on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on
ile beraber gideceğiz. Bilge beni takip et, tamam mı? İki oyuncu, iki oyuncu, koş Bilge.
Yine iki.
bir, on.
Bilge buraya gel, Bilge buraya gel. Buraya gel, buraya gel. Kızım içeri gir, içeri gir. Kapat, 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 kapat.
Ay güzel güzel. İlknur kilitle.
Oha.
Kapatsana.
Aa, aa bu sefer İlknur'la girdim.
Oha oha.
Az önce İlknur'u kovmuştum ama.
Heh. <laughs>
Ege
Tamam.
Bu kiminle girdi?
E'ye bas. Ege E'ye bas. E'ye kapıyı kapat.
Hı.
Aa, bıçaklar, bak bıçaklar çekildi bak.
Aha.
Bizim yan, yan tarafta bıçaklar çekildi.
Geri gir, geri gir. Ege çabuk. Heh, tamam. <laughs> Ya Abu geri kapat.
Bakayım, izleyeyim.
Allah açtı geri ya. Olamaz ya. Biraz önüne doğru gidip
<laughs>
Bakın, kapıyı
kapatın.
Yalnız,
kapatmak için kapının birazcık önüne gitmeniz gerekiyor.
Heh.
Uzaktan kapatamıyorsunuz. Kitlemek de aşağıdan. Bir dakika, ne o?
Geri aç.
Oo, <laughs> ne oluyor orada?
Ah ah.
yalnız harbiden yan taraftaki odada bildiğiniz bıçaklar çekildi.
Ege çok kötü öldü ya. Evet.
<laughs> Harbi.
Vallahi mı? Vallahi mı?
<laughs> Vallahi
Ay.
Olamaz.
billahi. Baksana birbirlerini parçalamışlar.
Evet.
Hepsi yarı, canları yarı.
Harbi ya.
Üçüncü tur.
Beraber duralım.
Bilge yanıma gel, Bilge yanıma gel.
Bilge babanın yanına geç. Aa.
Babamlar nerede? Ha, şuradalar.
Tamam.
Yusuf ben o kadar e, senin canı şey olsun diye bir sürü şey yaptım.
Sesi çıkmıyor Muhammet Efe.
Neredesiniz?
Aha.
Buradayız.
Aha buldum.
Bilge yanıma gel, Bilge yanıma gel. Yedinin önündeyim.
on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi.
Ben var ya. Son anda kurtuldum var ya.
Koş. Aha.
Hayır, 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 hayır. Bilge.
Bir, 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 bir kişilik. Bir kişi diyor.
Aa, ben girdim. <laughs>
Tamam. Girdim işte bu.
Yiyin, yiyin birbirinizi.
İşte bu.
Ece girdin mi?
Hayır giremedim.
<laughs> O, o, oha oha. Yan tarafta birbirlerini parçalıyorlar.
Ece nane yedi.
Yan tarafta birbirlerini parçalıyorlar.
Ece nane yedi.
Kapıyı açın.
Ece oraya niye girmeye çalışıyorsun? Ece nane yedi. Ece nane yedi.
Ece gel, Ece yanıma gel. Ece yedi numaraya gel. Sana kapıyı açacağım, gel.
yedi, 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 yedi,
Ece nane yedi.
İkiniz de öleceksiniz.
altı, beş, dört. Bir dakika, beş numara.
Aa, açtım açtım. Çık Ece çık. Gir içeriye. Gir içeriye gir. Kendimi feda ettim çocuğum için. Görüyor musunuz?
<laughs>
Baba!
Abo, hayırlı baba.
Baba!
Allah be.
Baba!
Allah be.
Babama bakın, platformun üstünde.
Nane yemiş babam. Nane yemiş.
Amele sümüğü gibi yere yapıştım.
Baba! Babamın ikinci ölümü.
Of ya, of ya.
Neyse babam kedi yedi canı var. Bir şey olmaz.
Hayır, hayır doğamıyorum.
Neden?
Yes işte bu.
Bir daha doğamıyor musun?
Doğamıyorum ya.
Babam benim için kendisini feda etti.
Abo, bitti mi? E ne olacak?
Ya orada Allah be. Bir dakika muhafız.
Aa, hayırlı baba.
beş milyon dört yüz bin won kazanıyorum yani.
Görüyor musunuz ya, o kadar proyum ki geçtim her şeyi.
Oo. Bak bak bak.
Allah be.
Ben bulamadım.
Kardeşini koru, kardeşini.
He.
Ben kapıya gireceğim, başka birisi giriyor. Bir yere gireceğim, başka birisi giriyor. Bir yere gireceğim, başka birisi giriyor.
Ana, Ece bizden kimse kalmamış kız. Sen, ben, Bilge, Efe, İlknur.
Yok. İlknur. Evet.
Bakayım.
Bilge nasıl hayatta ya?
Abo.
Ama bir şey
Bilge de kapıyı hiç
Ölmüşler.
söyleyeyim mi?
açmıyor. Giriyor lop diye.
Söyle. Aha başladı. Allah'ım üçüncü oyun ne acaba?
Çok korkunçtu.
<gasps> Evet şuradan Ece şey
Aha.
Bu ne?
alacağız.
Bu ne bu ne bu ne bu ne?
Bıçak, anahtar ve bıçak oyunu. Buradan hemen şeyinizi seçin.
Ay anahtar ve bıçak mı?
E'ye basayım. E'ye basıp seçin. Ay kırmızı takımdayım.
Bakayım. Hayır, mavi takımdayım.
Ece mavi takım daha kolay. Çıkışı bulacaksın.
Mavi çıktı ya.
Hayır ama kırmızı takım daha kolay.
Mavi takım kolay. Çıkışı bulun.
Kırmızı takımda sadece öldürüyorsun ve sana bir şey olmuyor.
Kolay kolay, kolay mavi takım. Ben bunu oynadım. Çok çabuk gidiliyor.
İlknur ayrılmayalım.
Tamam mı?
Aa, swap team yapabiliyoruz. Ama kabul etmesi lazım diğer kişinin.
Aha, swap
Ha.
Bakın.
team yapılıyor mu?
Bir dakika. Mavi birini bulmam gerekiyor. Başladı.
<laughs> Aha.
Hazır mısınız Yusuf? İzliyor musun bizi?
İzliyorum.
Çok korkuyorum.
Şu anda Ece'deyim. Koşun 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 koşun. Ece bırak önden önüne gitsinler.
Açmıyorlar kapıyı. Daha açılmadı bizim kapı.
Şöyle.
Hayır, bizim de açılmadı.
Hayatta kalmak için en az bir oyuncuyu ortadan kaldır.
iki, bir, sıfır. Başla başla başla.
Gelin buradan. Koşun.
Bilge koş. Birisini öldürmen gerekiyor mavi.
İlknur gel.
Mavi mavi öldüreceksin. Aha.
Toplu durun toplu durun toplu durun.
Abi sanki çıkışı biliyormuş gibi niye her yere gidiyorsun?
Çünkü çıkış burası bak. İyi biliyorum.
Ah.
Aç oğlum.
Sandık çıktı ya. Aha bıçak.
Aa,
Öldür öldür Bilge.
Aha.
bıçak, aha, bıçak var yerde, bıçak var yerde, bıçak var.
Aha.
Bilge sen mi öldürdün ben mi?
Ben de alayım. Aha, bıçağımız var abimle benim.
Şimdi, şimdi bıçaklayın onları.
Onlar bize pıçıklayacak, biz mi onları pıçıklayacağız?
Çıkış bura, çıkış bura.
Dur ben öldüreyim Bilge, çekil.
Oo! Bu ne lan? Az kalsın buraya düşüyordum.
Aa buldu Ece buldu. Ece buldu.
Gir, kapat.
Burası boş oda.
Ha.
Ee.
Ece şuraya bak.
Ya sıkıştım dur. Bakayım.
Ece şuraya bak, az kalsın buraya giriyordum.
Allah be.
Oo.
Arkada biri var.
İlk dur ilk dur. Elinde bıçakla gez, bıçakla.
Ya var ya ben olacaktım var ya. Ya ben, ben, ben olacaktım var ya, herkesi bıçaklardım burada. Bıçaklardım.
Allah ben bir kişiyi bıçakladım bıçakladım.
Bıçak.
Bilmiyorum ki. Bilge mi bıçakladı, ben bıçakladım. Sağda kişi yazması lazım.
Geri gel geri gel. Ece geri gel.
Galiba ben öldürdüm ya. Bilge öldüremedi. Bilge birisini daha öldürmen lazım.
Burası da boş.
Bak bir yere kadar saklanabilirsiniz. İlla gezmek zorunda değilsiniz.
Abi beni bırakma.
Evet.
Bıçakçı geliyor.
Aa, <laughs> bıçakçı geliyor.
Saklanın, saklanın.
Bıçakçı.
Saklanın.
Ece
Çıkış
Buraya saklandım.
ha.
burası. Çıkış burası. Burası çıkış.
Neresi?
Hayır orası başladığınız yer.
Burası.
<laughs>
Ha. Hayır. Hayır, çıkışı burası olması lazım.
Hayır burası değil, burası değil Ece. Burada başladığınız yer.
Diskolu bir yer buldum. Diskolu bir yer buldum. Ne alaka bilmiyorum.
Diskolu bir yer başlangıçta.
He.
Aha şurayı açalım.
Of, neredesiniz?
Burası da değil.
Arkanda arkanda Ece arkanda. Bıçaklayın onu, bıçaklayın onu.
Aa, bıçak. Kim kime giriyor? Hadi lan, hadi lan.
Neredesiniz ya?
Aa!
Aa, ben öldürdüm öldürmedim mi bilmiyorum ya.
Kaybettim sizi ben.
Ece dön bıçakla onu.
Kaç kapı var artık?
Ölmemeniz. Ece bıçaklayabiliyor mu?
Aha buldum.
Ece.
Exit'i buldum.
Ece bıçakla. E, ha Ece çöküyorlar. Ece çöküyorlar. Ece kaç.
Ece kaç.
Çıkışı buldum. Bakın bakın arkadaşlar buldum.
İlknur kaç, İlknur kaç, İlknur kaç.
Hızlı koşsana Ece.
Bak koşamıyorum.
Çıkış burası, çıkış
Shift'e
Shift'e bas.
burası, çıkış burası.
basıyorum da koşmuyor.
Gelin.
Ece çıkışı bul.
Huh.
Abini takip et.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika koş. Huh.
<laughs> Helal olsun be.
Bu bıçak hiçbir şey yaramıyor. Bu sadece elimde tutmak, korkutmak için.
Ee. <laughs>
Neyse tamam.
E zaten paslanmış bak.
Evet, paslanmış bir bıçak. Huu.
Aha.
Arkadaşlar kaçmayı başardık. Bilge, Bilge sen kırmızı mıydın?
Aha süre sona erdi diyor. Hayatta kalan herhangi bir kişi artık yok diyor.
Hayatta kalan herhangi bir kişi.
Abo.
Hayatta kalmak zaten önemli olan değil mi?
Hepiniz kurtuldunuz. Hepiniz kurtuldunuz.
Sen nasıl, sen hani
Ah.
İşte bu.
öldürmüştün? Sen hani kurtulmuştun anne?
Bilge. Hayır Bilge benim öldüreceğim adamı öldürdü.
Hey, niye daha fazla gezmedin?
Ay korktum. Sabahtan beri geziyorum zaten. Herkes kaçmış.
Aha bu ne? Bunu elime alabiliyor muyum?
Aha.
<gasps> Baba bak ne buldum.
O ne? Silah mı o? He.
Demir. <laughs>
Hmm.
Aha.
Metal. Metal çubukmuş.
Ece bu oyunu kazanıp kızım parayı tek başına alıp hayatın boyunca güzel yaşayabilirsin. Efe sen de oğlum, tamam mı?
<laughs>
Sen öldün, sen
Bilge sen
Ben olacağım
öldün mü
de.
tabii ki.
Tuğba?
İlknur sen de.
Öldüm ben, kimseyi öldüremedim. Bak Bilge benim kilimi çaldı. Hırkız.
Şu anda
<laughs> E,
Ece.
altı milyon won.
doğsana, doğsana.
Ece ben kazanacağım bunu, haberin olsun Ece.
Doğamam, ikinci ölüşüm.
Para benim olacak.
Arkadaş ne kadar çok ölüyorsun ya.
Evet ya çok öldüm ya.
Aa bu diğer oyuncuları öldür. Gelin diğer oyuncuları öldürelim.
Aha.
Bizi değil de.
Çabuk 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 çabuk. Evet sizden olmayanları.
Elimdeki bıçak.
İlknur, Efe çabuk olun.
Bak karşıda bak. Bak karşıda birisi var. Bak karşıda birisi var.
Elimde bıçak var.
Efe, Efe çökün.
Bunun hiçbir şey yok gibi.
Yukarıda.
Sana geliyorlar, sana geliyorlar. Şu arkadaşa vuracaksınız. Bana değil, bana değil. Bana değil.
Bana değil. O adama vuracaksınız.
<laughs> Çökün lan çökün.
yüz yetmiş yediyi öldürün.
Aha vur. Vur Ece vur.
Ay bir kişiyi bir kişi kovalasın.
Ya.
Bilge bana vurma.
Bilge bana sal onu.
Bilge yukarıda biri var. Yukarıdakini öldürsün
Metal çubukla
Ece sen öbürüne, öbür, Ece öbürüne, Ece öbürüne, Ece öbürüne.
Bilge. Yatağın üstünde sağda. Yatağın üstünde biri var.
Ha, o, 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 o öldü, tamam o öldü.
yatağın üstünde bir.
<laughs>
Tamam sağda yatağın üstünde.
Aha şurada birisi var, gelin.
Saklanıyor bir tanesi. Easy yazan birisi.
Oo, vur Ece vur. Vurun vurun. Efe, Efe, oha Efe ne yaptın oğlum?
<laughs> Lan!
<laughs>
Aa! Çok fena yedim.
Bakın şurada kaçıyor birisi. Yukarı kaçtı. Yukarı kaçtı.
Ece
Aha burada da
Yatakların
önce onu öldür.
birisi var.
üstünde.
Ece, Ece önce onu öldürsene çocuğum. Onu vurdunuz o kadar.
Zaten yedi saniye kaldı.
Abi çık, ben öldüreyim senin canın şey, çık.
Öldürdüler öldürdüler. Bilge önünde. Önünde Bilge.
Senin de aynı.
Beni bıçaklama, onu bıçaklayacaksın ya.
Kaçtı. Tamam bitti süre. Kaçtılar.
Kimler kaldı? Bir tane kişi ölmüş.
Aha, Bilge'nin yanında birisi var. F, G, S, F, R, E, J, V, F öyle biri. Bak.
F, G, S, G, F, F, R, H. Bu ne? Hangisini oynamak istiyorsak?
İsme bak ya.
Şimdi oy ver.
Ee, hangisi?
Cam kule.
Cam kule mi? O zor olacak.
Hayır ya. Öbürü ne? Öbürü ne?
İsyancı.
İsyancı.
Ya var ya bir şey söyleyeyim mi?
Onu oynayın.
Ben keşke orada kapıyı açıp Ece'yi içeri almasaydım ya. Orada Ece ölürdü, bir daha doğardı. Böyle ben, ben de olurdum oyunda.
Evet ya ben sana dedim ama.
Evet ya.
Ne bileyim ben ya.
Niye isyancıyı seçtiler?
Ben böyle o...
Evet, ben bir daha doğmanın olmadığını bilseydim kapıya girmezdim.
Aha. Dur. Bir dakika. Gardiyanları ortadan kaldır ve silahlarını, eşyalarını ele geçir diyor. Gardiyanları.
Aha yerde silah var.
Aa filmdeki gibi. Filmdeki gibi.
Ece silah al, silah al, silah al.
Silah al.
He.
<laughs>
Tamam. Dikkat edin. Dur.
Lan!
Kullanmayın boş boşuna. Dikkat edin.
Sıksana kızım, sıksana, yukarıda adam.
Dur ya bekle,
Aha.
Bana vuruyorlar.
bunun mermisi mi yok? Ya of, mermisi olmayan silah mı?
Dikkat et.
Emin misin Ece? Emin misin? Silah bence vardır.
Evet.
Yok ya bitirdim mermisini herhalde sıkarak.
Bana ateş ediyorlar, bana ateş ediyorlar. Aha burada.
Oh yavaş.
Aha burada bir şey vardı.
Bu tamam olacak, bu tamamdır.
Abi neredesin? Ha buradasın. Ben de aşağıda sıfırda on iki yazıyor. Mermi nereden toplanıyor?
Bakıyorum ben bakıyorum dur. Yerlere bakıyorum.
Ece R'ye bas, R'ye.
Bakayım. Ve evet.
Bıçakla, bıçakla, bıçakla. Aa, ölüyorum.
Efe ölme!
Ölüyorum.
Ölme!
Öldüm, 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 öldüm.
Ölme!
Hayır, hayır.
Ece sık, Ece sık.
Nerede var?
Aha.
Kızım sesin geldiği yere baksana, yukarıdan bak. Yukarıdan geliyor.
Tamam bekle. Abi bir daha canlan.
Yavaş. Acele etme.
Ölmedim ya daha.
Yavaş.
Canım çok az ama. Biraz dolmasını bekliyorum.
Bak sağdan yukarıdan sıkıyor Ece.
Bekle baba, çıkıyorum yukarı.
Evet evet tam gardı öldürdüler birileri. Tamam dikkat edin. Yavaş güzel.
Ha şurada.
Ha, ha karşıda, Ece karşıda.
Vur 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 vur.
Alsana şunu artık.
Ece dağa taşa sıkıyorsun.
Bilge, Bilge öldür. Heh, aferin Bilge de öldürüyor güzel.
E.
Şimdi sağ klikle tam bunu vurdum. Bakın göz göz bakışında dürbün açabiliyorsunuz sağ tıka basılı tutarak.
Tamam tamam. Aha Ece arkandaydı. Heh.
Hmm.
Tamam göz bakışı yapabilir misin Ece? Hepsi bitti galiba.
Efe. Helal olsun.
beş kişi kalmış galiba.
Ha şurada var. Şu yukarıda, şuradaki dairenin içinde gördüm. Oraya nereden çıkacağız?
Efe bak bıçak, bıçak alıyor bak. Yakın mesafede bıçak alıyor.
<laughs> Bıçakçı.
Bıçak.
Bıçakçıya bak sen.
Aha kapı. Açılıyor mu kapılar? Gelin gelin şu kızı takip edelim, gelin.
Bu açılmıyor.
Evet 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 güzel çıktı.
Zıplama niye yok?
Bunu ben de bilmiyorum. beş dakika kaldı ve saklanıyor guardlar.
Ya aynı yere getirdi bizi ya.
Guardlar gerçek oyuncu mu?
Hayır.
Hayır.
Yok ya, değildir.
Bot.
Aa, aa, ses geldi. Efe silahını atma.
<laughs> Nedense attım.
Soldan, soldan, soldan birisi sıktı Efe.
Bakayım.
Aa, sopa da var. Evet Ece yukarı çık.
Heh.
Aferin güzel.
Burada bir yerde sanki.
Öbür tarafa. Heh.
Şuraya nasıl gireceğim anne ya?
Buradan bir yerden ses geliyor.
Sağ üstte, sağ üstte Efe.
Aha. Ece sıktılar oradan bir yerden.
Aa şurada.
Gelin gelin gelin. Aferin kız.
Ha şuradan.
Yerini değiştir.
Lan. Heh.
Böyle bir silah yok ya. R. Abi gel gel şurada var.
Yok. Birbirlerine ateş ediyorlar şurada.
Ece'nin öldürdüğüne yardım et Efe. Dört dakikanız kaldı. Süre bitiyor.
Ece bak, kafasına vuracaksın mermiyi açıp.
Aa bitti ki. Yok.
Aha Efe bir tane daha öldürdü. Üç tane kaldı.
Mermi bitti.
Üç tane kaldı. Öldür. İki tane kalacak onu da öldürürseniz.
Hayır. Hayır.
Abi.
Ölme.
Arkadaşlar bu arada eğer videolarımızı sever... Bana ne olmuş böyle? Neyse arkadaşlar eğer videolarımızı severek izliyorsanız ve beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın. O zaman biz çok mutlu oluruz. Bu arada hedef, hedefimiz arkadaşlar bir üç milyon abone olmak. Hemen abone olun. Alena'yı da bir milyon yapalım.
Aha. Aha.
Aha. Orçun hadi yap. Şurada var bir tane. Oraya nasıl
Efe sıksana.
Hadi bir kişi.
çıkacağım? Çok karışık.
Son son son. Öldürüyorlar. Bitiyor son.
Aha öldürdüler.
Bitti.
Efe helal
Gördüm.
Oh be.
olsun.
Aha öldürdük. Ece nerede?
Oh be. Ece şurada.
Buradayım. İzliyorum sizi. Şimdi
Ece nane yedin
Tamam.
ne yapacağız?
mi?
Mermi çok yedim ben. Her tarafım şey.
Heh.
Tamam.
Aha.
Güzel.
Tamam.
Oh be.
Şimdi ne oluyor? kırk beş milyon onu kazandın mı?
Bakalım belki son oyun vardır ha.
Oyun bitti.
Bitti mi? Bakayım.
Evet.
Bitmiş mi?
Oyun
Bitti mi?
Helal olsun.
bitti.
İşte bu.
İsyan ettiniz.
Oh be.
İsyan ettikten sonra ne oldu şimdi? Siz mi kazandınız?
Bütün guardları öldürdük de hani frontman'i öldürmedik.
Kazandılar. Evet. Bütün guardları öldürdüler. Keşke onu da öldürselerdi değil mi?
O zaman arkadaşlar bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like like like.
Bye bye.
Bye bye.